Herkese merhaba. Tam kıvamında nefis bir tarifim var. Mis gibiden karnıyarık tarifi. Patlıcanları alacalı soyuyoruz ve bir suyun içerisine bir çay kaşığı kadar tuz koyup onu böyle karıştırıyoruz ve patlıcanları yaklaşık on on beş dakika bekletiyoruz. Zaten böyle su siyahlaşmış olacak, o acısını almış olacak. Ardından patlıcanların fazla suyunu almak için kağıt havluyla güzelce patlıcanları kuruluyoruz. Sonra bir tavanın içine sıvı yağ alıyoruz. Sıvı yağ iyice kızdırıyoruz. Eğer kızdırmazsanız çok yağ çeker. Kızdırdıktan sonra güzelce kızartıyoruz her tarafını. Ama çok fazla kızartmayın. Patlıcanlar aynı zamanda fırında da pişecek. O yüzden böyle kendini kaybetmesinler. E, yumuşadığında yeterlidir. Böyle bir yemek kaşığı kadar yağ koyuyoruz tavaya. E, iç harcını hazırlayacağız. Soğan ve sarımsakları koyuyoruz. Ardından kıymayı koyuyoruz. Ve böyle karıştıra karıştıra güzelce kıymayı, soğanları ve sarımsağı kavuruyoruz. Ardından baharatları ilave edeceğiz. Burası tamamen sizin damak zevkinize kalmış. İstediğiniz her türlü baharat ekleyebilirsiniz. Tuz, karabiber, kimyon, birazcık kekik olabilir. Acı seviyorsanız pul biber olabilir. Ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. E, salça ekleyeceğiz ama salçayı çok az ekleyeceğiz. Zaten tepsi yemeği olduğu için onun içine bir salçalı su koyacağız. Bu sadece iç harcına birazcık renk versin diye. Salçanın üzerine de benim salçam ev salçası olduğu için oldukça yoğun. E, ben bir iki yemek kaşığı kadar su koyup salçanın açılmasını sağladım. Güzelce açıp karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi nefis bir iç harcımız oldu. E, iç harcı kenara koyuyoruz. Sonra patlıcanları kızartıp fazla yağını kağıt peçeteye almıştık biliyorsunuz. E, patlıcanları ben tepsiye dizdim güzel şekilde. Sonra ortalarında karınlarını yardım bir bıçakla ama tam dibine geçmedim. Üst tarafından doğru. Sonra bir tatlı kaşığıyla içini böyle bastıra bastıra ortasını güzelce açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve o kısmı dolduracağız tamamen o kıymalı harcımızla. Sonra açtığınız iç kısımların ortalarını kıymalı harçla dolduruyoruz. Çok fazla doldurmayın ama az da tutmayın. E, malzeme listesi üçüncü dördüncü saniyede mevcut. E, birebir ölçülerdir onlar. E, sonra tümünü doldurduktan sonra bir salçalı su hazırlıyoruz, sos. bir bir buçuk e, su bardağı suyun içerisinde salçayı açıyoruz. Sonra biraz üzerine döküyoruz. Ardından tüm salçalı suyu e, ta, şeyin, tepsinin içine boşaltıyoruz. Ardından e, çarliston biberleri, o patlıcanı kızarttığımız yağda hafifçe çevirmiştim ben. Yumuşamıştı onlar. Onları üzerine koyuyoruz. Çeri domatesleri yerleştiriyoruz ve fırına koyuyoruz. yüz seksen derecede yaklaşık yarım saat kadar pişiriyoruz. Sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Yanına pilav çok yakışacaktır. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.